Miraç Kandili, İslam dininde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Mescid-i Aksa'ya yaptığı İsra yolculuğu ve oradan gökyüzüne yükseldiği Miraç hadisesini anmak için kutlanan özel bir gecedir. Bu mübarek gecede yapılabilecek ibadetler şunlardır. Birinci ibadet namaz kılmak. Miraç gecesinde nafile namazlar kılmak tavsiye edilir. İki rekatlık namazlar halinde kılabilir ve her rekatta Fatiha'dan sonra dilediğiniz bir sure okuyabilirsiniz. Ayrıca teheccüd namazı da kılınabilir. İkinci Kur'an-ı Kerim okumak. Bu mübarek gecede Kur'an-ı Kerim'den özellikle Yasin, İhlas, Fatiha ve Bakara suresinin ilk beş ayeti gibi sure ve ayetleri okuyabilirsiniz. Üçüncü dua etmek. Miraç Kandili, duaların kabulüne vesile olan gecelerden biridir. Hem kendiniz hem de ümmet için dua edebilirsiniz. Peygamber Efendimizin sıkça yaptığı duaları ve salavatları da okuyabilirsiniz. Dördüncü tesbih ve zikir çekmek. Subhanallah, Allah'ı tesbih etme. Elhamdülillah, Allah'a hamd etme. Allahu Ekber, Allah'ın büyüklüğünü ifade etme. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına iman etme gibi zikirlerle bu geceyi ihya edebilirsiniz. Beşinci tövbe ve istiğfar. Bu gece Allah'a yönelerek günahlarınız için tövbe edebilir, bol bol istiğfar getirebilirsiniz. Estağfirullah diyerek Allah'tan bağışlanma dilemek önemlidir. Altıncı salavat getirmek. Peygamber Efendimiz'i anmak ve ona salavat getirmek, bu geceyi değerlendirmek için yapılması tavsiye edilen ibadetlerdendir. Örneğin, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed şeklinde salavatlar getirebilirsiniz. Yedinci sadaka vermek. İhtiyaç sahiplerine yardımda bulunmak, bu gecenin bereketini artırır. Sadaka vermek, Allah rızasını kazanmak için güzel bir ameldir. Sekizinci aileyle birlikte ibadet. Aile bireyleriyle birlikte namaz kılmak, sohbet etmek ve dua etmek, bu geceyi manevi açıdan daha zengin kılar. Bu geceyi ibadet ve güzel amellerle ihya ederek, Allah'ın rahmet ve mağfiretine nail olmak için çaba gösterebilirsiniz.